Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Arkadaşlar az önce e, sözlü anlatım türlerini işlerken hatırlarsanız e, mülakat, yani diğer adıyla görüşme türüne dikkat çekmiştim. Röportajla karıştırmayalım diye. Röportajın da gazete e, çevresinde gelişen bir edebi tür olduğunu, sohbetin gazete çevresinde bir edebi tür olduğunu söylemiştim. Genelde bu üç başlık arkadaşlar karıştığı için ileride e, karışma ihtimalini engellemek adına böyle bir e, bölüm e, yapmayı e, düşündüm. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın mülakat neydi arkadaşlar? Birincisi bakın mülakat sözlü anlatım türüdür arkadaşlar. Çünkü mülakat kişinin ünlü biriyle konuşmak ve aynen konuştuğu şeyleri, sorduğu sorulan cevaplarını veya da aldığı cümleleri aynen aktarması, sorulara aldığı cevapları aynen aktarması şeklinde meydana gelen bir tür. Sonradan yazıya geçirilir. Aslı itibariyle sözlüdür. Bakın mülakat. Şimdi arkadaşlar sohbete geldiğimiz zaman az önce yine vurgulamıştım. Önceki videoda diyelim, az önce, özür diliyorum. Arkadaşlar gazete, dergi de olabilir. Çevresinde yazarın sanki okuyucuyla sohbet ediyor, yani söyleşi, konuşma, e, konuşuyormuş gibi yazdığı yazılardır. Bakın yazdığı yazılar fakat sözlü arkadaşlar. Evet. Bu iki maddeyi söyledikten sonra asıl e, şu anda işlememiz gereken türe geçiyorum. Röportaj arkadaşlar. Bakın röportaj sohbet gibi gazete çevresinde gelişen bir tür arkadaşlar. Dolayısıyla mülakat, sohbet, deneme, hikaye gibi türlerin özellikleri bulunabilir. Neden? Ee, şöyle düşünelim arkadaşlar. Röportaj bir e, ne diyelim edebiyatçının veya bir gazetecinin de diyebiliriz arkadaşlar. Gazeteciler de röportaj yapabilir. Bir bölgeye gidip oradaki hani bir konuyla ilgili köylülerle fotoğraf çektirmesi, köylülerle soru cevap şeklinde bir miktar e, bilgi alması, buna kendi yorumlarını katması, e, bunları işte belki e, bir günde veya bir haftanın farklı günlerinde, yani şöyle dizi diyelim, dizi şeklinde gazete veya dergide yayınlaması arkadaşlar. Dolayısıyla bakın mülakatı kullanıyor içeride, değil mi? Köylülerle görüşüp bunları yazıya geçiriyor. Sohbet, kendi yorumunu yazarken sohbet havasında yazabilir. Deneme, insanları ikna etmeye çalışmayabilir. Hikaye, hikaye gibi türlerin özellikleriyle arkadaşlar bu özellikleri kullanarak röportaj birazcık karma bir tür gibi düşünülebilir. Yani içerisinde Gezip görülerek izlenimlerin yazıya geçirilmesi diyebiliriz. Konu elbette ki fotoğraflarla, fotoğraflarla güçlendirilir, desteklenir, daha inandırıcı hale getirilir. Tabi bununla birlikte arkadaşlar betimleme, tabii ki gittiğiniz coğrafyanın e, özelliklerini fotoğraflar dışında sözcüklerle de tabii ki tasvir edebilirsiniz. Tanık gösterme, o bölgede o konuyla ilgili sözü geçen, bilgili, bilen insanların e, sözlerini, cümlelerini aktarırsanız tanık gösterme, karşılaştırma, açıklayıcı anlatım yolları kullanılabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi röportaj birazcık karma bir tür arkadaşlar. Pek çok türden farklı özellikleri içinde barındırıyor. Üslup olarak farklı özellikler barındırıyor. Ee, zannedersem bu kadar yeterli. Milli Eğitim kitabında arkadaşlar röportajla ilgili en önemli geçen kişi tabii ki Yaşar Kemal. Ve Yaşar Kemal tabii kendisi de e, yani eserleri derya gibi, kendisi derya gibi büyük bir e, son dönem alimi veya bilgini diyelim veya edebiyatçısı diyelim. Arkadaşlar eserleri fazla. Fazla derken yani çok sayıda eseri var. beş tane eseri var arkadaşlar. Çukurova Yana Yana, Bir Bulut Kaynıyor, Peri Bacaları, Bu Diyar Baştan Başa ve Allah'ın Askerleri. Arkadaşlar röportaj türü eserleri Yaşar Kemal'in bunlar. Elbette ki biz Yaşar Kemal'in daha çok romanlarına eğileceğiz. Fakat röportajla ilgili bir soru gelecek olsa, hani tür özellikleri dışında eser sorulacak olsa Yaşar Kemal birinci dereceden karşımıza çıkabilecek e, Milli Eğitim kitabında işlenmiş en yetkin röportaj e, sanatçısı diyelim. Bu şekilde dikkatinize arz ediyorum. Bence çok çok önemli. Yani hem mülakat, sohbet ve röportajın karıştırılmaması hem de Yaşar Kemal'in röportaj eserleri önemli arkadaşlar. Geçiyorum. Arkadaşlar mülakat az önce tabii şöyle demiştik. Röportajla karıştırmayalım. Artık karıştırılmadığını düşünerek devam ediyorum. Neydi arkadaşlar mülakatın diğer adı? Mülakat neyle karışıyordu? İş görüşmesiyle değil mi? İş görüşmesi değil arkadaş. Bu farklı. Yine iki kişinin karşı karşıya gelip konuşması elbette ki öyle. Ama e, iş görüşmesi demiyoruz tabii. Arkadaş mülakat deyince Milli Eğitim kitabında karşımıza çok çıkan fakat kitaplarında bazen çok fazla, yani hazırlık kitaplarında çok fazla yer almayan sanatçılarımız var. Özellikle Mustafa Baydar önemli deyip başlıyorum. Arkadaşlar mülakatta hani tür özelliklerini konuştuk. Eserlere bakalım. Ziya Paşa'nın Rüya isimli eseri arkadaşlar Londra'da hayali olarak Londra'da e, Ziya Paşa sanki bir rüya görüyormuş gibi e, Londra'da sanki e, bir rüya görüyormuş gibi yazdığı, kurguladığı eseridir Rüya. Önemli. Arkadaşlar olur da habname özellikleri taşır derse, hab uyku demek arkadaşlar. Uyku demek hab. Dolayısıyla evet taşır. Hani e, bazen sorularda yukarıdakiler hangisi doğrudur yanlıştır tarzı soru sorarsa evet rüya zaten adı üstünde arkadaşlar. Burada hab sözcüğünü hatırlayacağız. Rüya demektir. Bu özellikleri taşır. Arkadaşlar diğer önemli bilmemiz gereken eser Yaşar Nabi Nayır'ın Edebiyatçılarımız Konuşuyor. Bunu ezbere bileceğiz arkadaşlar. Yaşar Nabi Nayır'la ilgili. Fakat kişi olarak evet arkadaşlar pardon çocuklar gürültü yapıyordu. Onlara bir uyardım. Devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kişi olarak burada Ruşen Eşref Ünaydın'ı bileceğiz. Mustafa Baydar'ı bileceğiz. Mustafa Baydar, Mustafa Baydar'a kitaplarda bazen yer verilmiyor. Fakat Milli Eğitim kitabı üzerinde durmuştur arkadaşlar. O yüzden bilmekte fayda var. Arkadaşlar Ruşen Eşref Ünaydın deyince biz Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'le görüşüp onu kamuoyuna tanıtan kişi olarak bileceğiz. Nereden? Bakın arkadaşlar, Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat. Bu önemli bir bilgi, fakat bunun dışında Diyorlar ki isimli eseri var arkadaşlar. Diyorlar ki isimli eserinde on sekiz farklı edebiyatçıyla görüşmüştür. Onlarla mülakatlar, görüşmeler gerçekleştirmiştir. Ve buraya yıldız koyun arkadaşlar. Edebiyatımızın ilk yetkin eseridir. Mülakat türü ilk yetkin eseridir arkadaşlar. O yüzden önemlidir. Mutlak şekilde türle ilgili karşımıza soru gelecek olursa burada diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın'ı bileceğiz. Bir diğer önemli bir özellik arkadaşlar. Daha önceki videolarda hatırlarsanız biz mensur şiirlerde Halit Ziya, Mehmet Rauf, Yakup Kadri'yi görmüştük. Arkadaşlar mensur şiir damla damla çok karşımıza çıkmayabilir fakat yanılmayalım diye bilmekte fayda vardır. Damla damla önemli. Anı sohbet şeklinde Atatürk'ü Özleyiş, Boğaziçi Yakından isimli eserleri var. Ruşen Eşref Ünaydın'la ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Devam ediyorum. Mustafa Baydar arkadaşlar, Mülakat kitabı edebiyatçılarımız ne diyor? Önemlidir arkadaşlar. Zoraki Diplomat'ın Dedikleri isimli eserinde de arkadaşlar hatırlarsanız anı türü eserlerde Zoraki Diplomat vardı Yakup Kadri'nin.
Politikada kırk beş yılla birlikte. Zoraki Diplomat'ın dedikleri eserinde ise Mustafa Baydar Yakup Kadri ile mülakat yani görüşme gerçekleştirmiştir ve görüştüğü, aldığı cevapları, bilgileri, cümleleri aynen yazıya geçirmişler arkadaşlar. İnceleme türü olarak, inceleme türü olarak arkadaşlar Atatürk'ün dedikleri, antoloji olarak Yeni Türk Hikayecileri, mülakatta bilmemiz gereken arkadaşlar en önemli. Burada dört ismi aldım. Ee, yeterli diye düşünüyorum. Arkadaşlar yeni bir türe geçiyorum. Söylev, nutuk. Söylev, nutuk arkadaşlar hatırlarsanız ben mülakatı ayrı işleyeceğiz. Sözlü anlatım türlerini mülakatı ayrı işleyeceğiz. Ve söylevi ayrı işleyeceğiz demiştim. Münazarayı konuştuk. Bir daha işlemeyeceğiz arkadaşlar. Fakat söylevi de bitirip sözlü anlatım türlerini bitirmiş olacağım. Arkadaşlar söylev elbette ki askeri, siyasi veya dini olabilir. Elbette ki insanları ikna etmeye, bir konuda bir konuda bir yöne doğru sevk etmeye, yöneltmeyi amaçlayan bir türümüz. Delil sunmaya, insanlara bir şeyler kanıtlamaya ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Coşkulu bir şekilde onları e, ikna etmek amacı vardır deyip arkadaşlar önemli karşımıza çıkacak kişilerle ilgili isimlere geçiyorum. Arkadaşlar Rıza Tevfik Bölükbaşı, Mehmet Emin Yurdakul, Mehmet Akif Ersoy. Hatırlarsanız Safahat'ın Safahat'ta bölümlerden iki tanesi Fatih Kürsüsü'nde, bir tanesi diğeri Süleymaniye Kürsüsü'ndeydi. Halide Edip Adıvar'ın arkadaşlar. Sultanahmet mitingi, İzmir'in işgali üzerine arkadaşlar. Önemli. Necip, Fıza, Faz, Necip Fazıl Kısakürek'in Maraş Hitabesi ve diğer ismimiz Behçet Kemal Çağlar arkadaşlar. Şimdi burada tek olarak arkadaşlar kitap olmadığı için bu şekilde yazdım isimleri. Bilmemizi e, karşımıza kişiler olarak da çıkabilir. Özellikle Sultanahmet mitingi, Fatih Kürsüsü'nde, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Maraş Hitabesi, Sultanahmet mitinginde konuşan insanlar ve diğer farklı kitaplarda farklı söylev ve nutukları olan edebiyatçılarımız. Alparslan deyince arkadaşlar Malazgirt, Nutku önemli. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk, Nutuk arkadaşlar. Orhun kitabeleri ise arkadaşlar söylev özelliği taşıyan ilk eserlerimiz. Kimdi arkadaşlar bunlar? Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk. Türk milletine hitap etme, söylev özelliği taşıyan ilk eserlerimiz. Bilelim. Farklı bir kategori arkadaşlar. Yani sorularda çıkma ihtimali biraz az. Buranın isim olarak farklı bir şekilde sanatçı ve e, sorulduğu zaman bilgilerde karşımıza çıkabilir. Fakat özellikle dediğim gibi Milli Eğitim kitabı Hamdullah Suphi Tanrıöver'e özellikle yer vermiştir. Hamdullah Suphi arkadaşlar nedir? Milli hatiptir arkadaşlar. Milli Hatip ünvanı vardır. Bu yönünü bilelim. Namık Kemal gibi arkadaşlar böyle gür, yüksek sesli bir üslubu vardır. Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştır. Söyleyiş özelliğini bilirsek arkadaşlar Milli Hatip, Namık Kemal tarzı etkisiyle tonlu söyleyiş bilmemiz yeterli. Arkadaşlar eserleri Dağ Yolu bir iki, söylev ve nutuk tarzında. Burada bilmemiz gereken en önemli eser Dağ Yolu arkadaşlar. Söylev türünde. Güne Bakan ise nesir türünde bir eserdir. Özellikle ilkini bilelim, ikincisini de zihnimizde tutalım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda isimler zannedersem bu kadar yeter. Arkadaşlar eleştiri yani kritik. Gazete çevresinde gelişen edebi türlere geldiğimizde Cumhuriyet dönemi eleştiri, Cumhuriyet öncesi eleştiri önemli bir başlığımız. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar bir sanat yapıtının kitap, şiir, resim, tiyatro iyi ve kötü yönlerinin söylenmesi. Neden böyle dedim? Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi öncesinde olan bizim hiciv, taşlama yani hiciv daha çok divan edebiyatında, taşlama ise halk edebiyatında vardı. Fakat bu tip eserler arkadaşlar bir sanat yapıtının hem iyi hem kötü özelliklerini değil, genelde daha çok kötü özellikleri üzerine kurgulanır. Zayıflığı üzerine kurgulanır. Fakat modern eleştiri bunlardan farklı olarak iyi ve kötü özelliklerini anlatır. Arkadaşlar konularına göre sanatçıya dönük, esere dönük, okura dönük ve topluma dönük eleştiriler vardır. Eleştirmenin tutumuna göre bakın.
tutumuna göre öznel veya nesnel eleştiriler vardır. Bu kısmını geçtikten sonra ayrı şekilde işleyeceğimiz arkadaşlar Cumhuriyet öncesi eleştiride iki ismimiz var. Diğer isimleri ayrı işlemeyeceğiz. O yüzden burada dikkat edelim. bir. Namık Kemal. Arkadaşlar Tahribi Harabat. Tahribi Harabat'ı kime yazmıştı? Mutlaka hatırlamanız lazım. Ziya Paşa'nın Harabat isimli eserine karşı Tahribi Harabat, bozmak. Harabat eserini yazmıştı. Tahribi Harabat. Daha sonra onu takip eden Tahribi Harabat'ın takipçisi olan Takip eserini yazmıştı. Kitap şeklinde arkadaşlar. Fakat Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazaları şamildir. Arkadaşlar başyazıdır. Tasviri Efkar gazetesi yazısıdır. Dolayısıyla arkadaşlar yazı olarak burayı bileceğiz. Eser olarak Namık Kemal'de burayı bileceğiz. Ziya Paşa'da arkadaşlar şiir ve inşa kitabı var. Halk edebiyatı ile ilgilidir. Divan edebiyatına eleştiri vardır. Halk edebiyatını yüceltme vardır. Ali Canip Yöntem arkadaşlar. Hatırlarsanız milli edebiyat meselesi. Bakın Ali Canip Yöntem milli edebiyat akımının zaten fikir öncülerinden biriydi. Ve Cenap Bey'le münakaşalarım. Cenap Şehabettin'in de Servet-i Fünun edebiyatçısı olduğunu ve ikisinin dil meselesi üzerinden çokça tartıştıklarını tahmin edebilirsiniz. Ali Canip Yöntem. Recaizade Mahmut Ekrem hatırlayın. Takdir Elhan. Zemzeme şiir kitabıdır arkadaşlar. Fakat içerisinde kritik etme, eleştirme özellikleri de olduğu için onu da dahil ediyorum. Neydi arkadaşlar? Zemzeme'ye karşı yazılan Demdeme, Muallim Naci'nin eseri. Takdir Elhan, sözlerin değerlendirilmesi, şiirlerin, güzel şiirlerin değerlendirilmesi anlamında Muallim Naci'yi konuştuk. Demdeme'yi hatırlıyorsunuz ki ayrı işleyeceğiz Muallim Naci'yi. Ahmet Mithat Efendi ise arkadaşlar Dekadanlar makalesiyle Servet-i Fünuncuları eleştirmiştir. Anlaşılmaz, farklı, böyle garip bir dil oluşturmakla suçlamıştır. Dolayısıyla bir eleştiri, kritik yazısıdır. Fakat Lisan-ı Osmani Edebiyatı hakkında bir e, bazı mülazaları şamildir makalesi gibi arkadaşlar yazıdır, kitap değildir. Arkadaşlar Ahmet Şuayb işleyeceğiz. Hayat ve Kitaplar isimli eseri önemli. Bunu mutlaka bilelim. Hüseyin Cahit Yalçın'ın ise Kavgaların isimli eserini bilmemiz lazım. Hüseyin Cahit Yalçın Servet-i Fünun Edebiyatı öncülerinden. Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi eleştiri yazılar bazında arkadaşlar Özellikle Nurullah Ataç, Suud Kemal Yetkin, Cevdet Kudret Aksal'ı bilelim arkadaşlar. Fakat eleştiri bazlı özel e, ismi olan bir kitapları yoktur. Daha çok sohbet ve deneme türünde e, işleyeceğiz bu yazarlarımızı. Azım, Asım Bezirci'yi bilelim. Orhan Şaik Gökyak, Gökyay arkadaşlar. Destursuz bağa girenler. Eser önemli. Yıldız atabilirsiniz. Mehmet Kaplan işleyeceğiz tekrar. Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar. Orhan Şaik Gökyay bir daha işlemeyeceğiz arkadaşlar. Onu şiir konusunda işlemiştik fakat eleştiri konusunda işlemeyeceğiz. Mehmet Kaplan'ı eleştiride işleyeceğiz. Berna Moran arkadaşlar önemli. Türk romanına eleştirel bir bakış. Fethi Naci, Gürsel Aytaç ve Vedat Günyol. Bunları işleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Arkadaşlar isimler isim bazında tekrar başlayalım. Muallim Naci dediğimiz zaman arkadaşlar. Şiirde işledik. Hatırlarsanız kafiye kulak için değil göz içindir tezini savunarak eski edebiyatı bir nebze savunuyordu. Eski edebiyat yanlısı bir sanatçımız. Zemzemeye karşı demdemeyi yazmıştı. Arkadaşlar buna rağmen Ateşpare isimli şiir kitabı yeni şiir tarzında yazılmıştır. Füruzan ve Şerare ise eski şiir anlayışıyla kaleme alınmış kitaplarıdır. Burada tabi biz yazmış bulundum. Muallim, Demdeme ve Müdafaaname. Bakın dört tane eleştiri kitabı vardır. Yazmış bulunduğuma yıldız koyuyorum. Muallime yıldız koyuyorum. Recaizade ile asla muallim sözcüğünden dolayı karıştırmayın. Demdemeye yıldız koyuyorum. Bilmekte fayda var. Ömer'in çocukluğu arkadaşlar anı, kendi hayatı. Hatırlarsınız anı zaten dedik. Araştırma ise Istılah Edebiye, Lügat-ı Naci Sözlü, Osmanlı şairleri ise antoloji niteliğinde bir eser. Ahmet Şuayb ise arkadaşlar bakın çok az bilinen, karşımıza çıktığında zorlanacağımız bir sanatçı. Servet-i Fünun sanatçısıdır. Fikri ve ilmi eserleriyle tanındı. Arkadaşlar iki kitabı var. Hayat ve Kitaplar, Esmarı Matbuat. Esmar meyve demek arkadaşlar. Matbuatta işte e, matbaa işleri, basım işleri anlamında meyveleri şeklinde. İki eser var. İki eser olduğu için arkadaşlar belirgin şekilde bilinir diye düşünüyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi eleştiride bilmemiz gereken üç isim. Özellikle arkadaşlar bakın. Bana göre Fethi Naci'ye yıldız koyun üç tane.
yirminci yüzyılın e, önemli ama az, çok az hatta bilinen, pek çok kitapta da yer almayan fakat milli eğitimin üzerinde çok durduğu önemli bir isim. Arkadaşlar ele, eleştiride felsefe, tarih, psikoloji, sosyolojiden yararlanır ve inandırıcıdır. Şu cümle çok önemli. Okumadığı kitap hakkında tek bir söz daha, tek bir söz dahi olacaktı. Dahi söylemez. Söylemeyen bir hassasiyettedir. Söylemez. Ha, söylemez nokta. Hassasiyetindedir. Bu söz önemli. Fethi Naci karşımıza çıkarsa bilgi olarak mutlaka verilir diye düşünüyorum bu cümleyi. O yüzden arkadaşlar bakın eserleri şöyle dikkat edin arkadaşlar. yüz soruda Türkiye'de roman ve toplumsal değişme. yüz yılın yüz Türk romanı. kırk yılda kırk roman. Eleştiride kırk yıl. Evet arkadaşlar yüz ve kırk sorularını Fethi Naci ile eşleştirirseniz en kötü bu şekilde hatırlamamız lazım. Mehmet Kaplan. Atatürk Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünü kurdu. Türkiyat Enstitüsü'nü kurdu. Akademisyen arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi mezunu. Daha sonra Marmara Üniversitesi'nde de hocalık yaptı. Yüksek lisans ve doktora dersleri verdi. Eserleri önemli arkadaşlar. Bakın karışacak bir durum yok. Fethi Naci'den farklı eserler. Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Şiir Dünyası. Şiir tahlilleri bakın bir, iki, üç. Tevfik Fikret, Devir, Şahsiyet, Eser dört. Şurayı önce bir eleştiri olarak bilelim arkadaşlar. Yani Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar, Tanpınar'ın Şiir Dünyası, Tevfik Fikret, Devir, Şahsiyet, Eser ve şiir tahlilleri. Denemeleri arkadaşlar. Nesillerin Ruhu, Büyük Türkiye Rüyası şeklinde bilelim deyip geçiyorum. Gürsel Aytaç. Biraz daha zayıf çıkma ihtimali arkadaşlar. Mehmet Kaplan'a iki yıldız koyalım. Gürsel Aytaç'a bir yıldız koyalım. Arkadaşlar Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Alman Dili ve Edebiyatı mezunu. Aynı zamanda Batı Dilleri ve Alman Dili bölüm başkanlığı yaptı. Arkadaşlar şu bilgiler bakın birbirinden farklı. Yani farklı özellikler taşıyor. Eserleri karıştırsak bile bilgilerden çıkartma ihtimalimiz var. Bilgilere de mutlaka dikkat edelim. Sayfa arkadaşlar e, kameradan değil gerçekten çizgi yan. Çağdaş Türk romanı üzerine inceleme. Arkadaşlar bakın Çağdaş Türk romanı üzerine incelemeler bir. Genel edebiyat bilimi iki. Karşılaştırma edebiyat bilimi üç. Felsefi roman dört. Yeni Alman edebiyatında roman. Şurası gitti. Edebiyat romanı. Yeni Alman edebiyat romanı, edebiyat romanı beş. İnce eser arkadaşlar. Arkadaşlar Alman sözcüğünü bulursak Gürsel Aytaç, akademik yönüyle vurgulanan, Türk Edebiyatı üzerine araştırmalarıyla bilinen tarzı soru gelirse mutlaka Mehmet Kaplan.
Fethi Naci ise az tanınmış olması ve burada okumada kitap hakkında tek bir söz söylememesiyle ilgili hassasiyetinden dolayı ayırmaya çalışalım. yüz ve kırk sorular, kırk, e, rakamlarını arkadaşlar Fethi Naci'den, Mehmet Kaplan'da T T T Ş, Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar, Tanpınar'ın Şiir Dünyası, Tevfik Fikret şeklinde hatırlamaya çalışalım. Alman ve Almanca ile ilgili, dil tarihi ile ilgili sorularda ise mutlaka Gürsel Aytaç'ı hatırlayalım. Önceki sayfama geri dönüyorum arkadaşlar. Böylece Muallim Naci bir miktar biliyorduk. Ahmet Şuayb'i bilmiyorduk. Eserleri önemli. Fethi Naci az bilinen, bence önemli. Daha sonra Mehmet Kaplan arkadaşlar karşımıza çıkabilir. Bu şekilde arkadaşlar Cumhuriyet öncesi eleştiri ve Cumhuriyet dönemi eleştiri türünü de bir e, miktar işlemiş olduk. Bugünlük benim e, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gazete çevresinde e, gelişmiş olan türlerle e, devam edeceğiz inşallah.